Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelimin nasıl yapıldığını göstereceğim sizlere. Arkadan da görünümü bu şekilde. Yapımı çok kolay ve çok basit. Umarım beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın inşallah. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. İyi seyirler dilerim. Bir ilmeğimizi örmeden alıyoruz. 2 ilmek ters örüyoruz. Bir başına doluyoruz ve iki ilmeğimizi bir almaya alıyoruz. Yine aynı şekilde iki ilmeğimizi ters başına doluyoruz. 2 ilmek kesiyoruz. 2 ters başına doluyoruz ve iki ilmeğimizi bir almaya alıyoruz. Ve bu sırayı bu şekilde bitiriyoruz. Arka sıraya geçtiğimizde de 2 tane düz, 2 tane ters ilmek olmak üzere örerek bu sırayı tamamlıyoruz. Yine yön yüzüne geldik. Yine aynı şekilde 2 ilmeğimizi ters ördük. Burada başta arttırma yapmıştık. Şimdi de 2 ilmeğimizi bir kesiyoruz. Sonda arttırıyoruz. 2 ters, 2 ilmeğimizi kesiyoruz. Sonda arttırıyoruz. Bu sırayımızı da bu şekilde yaparak bitiriyoruz ve örneğimizi bu şekilde kurmuş oluyoruz. Zigzag şeklinde gelecek örneğimiz.